Merhaba, sindirim sağlığına ve bugün özellikle de kabızlık konusuna odaklanacağımız bu derinlemesine incelemeye hoş geldiniz. Bugün elimizde kabızlık ve sindirim sağlığı rehberi var. Biliyoruz ki bu konu pek çoğunuz için hani sadece bir rahatsızlık değil, günlük yaşamı etkileyen ve böyle pratik, güvenilir çözümler aranan bir alan. Bizim de amacımız bu rehberdeki en işe yarar doğal yöntemleri sizin için ayrıştırmak. Öyleyse hazırsanız hadi başlayalım.
Merhaba, evet gerçekten önemli bir konu seçmişiz bugün. Çünkü rehberin de en başta söylediği gibi kabızlık aslında sadece bir sıkıntı değil. Vücudunuzun size bir şeyler anlatma şekli olabilir. Bir sinyal yani. Bizim de burada odaklanacağımız şey, hani hemen ilaçlara sarılmak yerine kaynağın da işaret ettiği gibi yaşam tarzı değişiklikleriyle kökene inmek. Bu incelemede rehberdeki bilimsel dayanaklı ve doğal yaklaşımları sizin için özetlemeye çalışacağız.
O zaman en temelden girelim konuya. Rehber kabızlığa sadece tuvalete çıkamama olarak bakmıyor, değil mi? Daha geniş bir çerçeveden, genel sağlıkla ilgili bir uyarı gibi ele alıyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Rehberin giriş kısmı özellikle bu durum sık sık tekrarlıyorsa, yani kronikleşmişse, bunun altında yatan nedenleri anlamak çok önemli diyor. Ve çözümün anahtarı da genelde yaşam tarzı değişikliklerinde yatıyor diye vurguluyor. Yani amaç semptomu geçiştirmek değil, sistemi dengeye getirmek aslında.
Peki, bu bahsedilen yaşam tarzı değişiklikleri ilk akla gelen ne oluyor genelde? Sanırım en çok duyduğumuz ama belki de en az yaptığımız şey su içmek. Rehber bu konuda net mi? Ne kadar su mesela?
Oldukça net ve çok temel bir noktaya değiniyor aslında. Yeterli sıvı almadığınızda vücut mecburen hayatta kalmak için kalın bağırsaktaki suyu geri emiyor. Bu da ne yapıyor? Dışkıyı kurutuyor, sertleştiriyor, ilerlemesi zorlaşıyor bağırsakta. Yani basit bir fiziksel olay aslında. O yüzden günde en az 8-10 bardak su içmenin altını çiziyor rehber. Bu sadece bir tavsiye değil de hani sistemin çalışması için bir gereklilik gibi sunuluyor.
Evet, o meşhur 8-10 bardak. Çoğumuz için zor bir hedef belki gün içinde. Rehberde sabahları ılık limonlu suyla başlamanın sindirimi nazikçe uyarabileceğine dair bir not da vardı sanki.
Evet, öyle bir öneri de geçiyor. Güne başlarken iyi bir alışkanlık olabilir gerçekten.
Su dedik. Peki onun ayrılmaz partneri lif. Kaynağımız lifin rolünü nasıl anlatıyor?
Lif, rehberde adeta sindirim sisteminin süpürgesi gibi tarif ediliyor. Özellikle çözünmeyen lifler, hani sebzelerde, tam tahıllarda, kuru baklagillerde bulunanlar, bunlar dışkıya hacim katıyor, bağırsak duvarlarını uyarıyor ve peristaltizmi yani o bağırsak kasılmalarını teşvik ediyor, böylece dışkı sistemde daha rahat ilerliyor.
Ama burada bir denge var sanırım, değil mi? Rehber uyarıyor. Lifi arttırıp suyu arttırmazsanız işler daha kötü olabilir diyor.
Aynen öyle, tam ters tepebilir.
Hatta aşırı lif de şişkinlik, gaz yapabilirmiş. Kadınlar için 25, erkekler için 38 gram gibi hedefler verilmiş. Yani sadece lif değil, suyla beraber almak lazım, değil mi?
Kesinlikle. Lifin işe yaraması için suya ihtiyacı var. Suyu çekip dışkıyı yumuşatıyor ve hacim veriyor. Susuz lif tam tersi, durumu daha da katılaştırabilir. Bu su-lif ikilisi gerçekten çok önemli. Rehber bu genel ilkeler dışında bazı özel gıdalara da giriyor. Mesela kivi.
Aa evet, kivi. O kısım ilginçti. İçinde aktinidin diye bir enzim varmış. Bu enzim sindirime yardımcı oluyormuş ve bazı çalışmalarda günde 1-2 kivi yemenin hem tuvalet sıklığını arttırdığı hem de dışkıyı yumuşattığı gösterilmiş.
Evet, doğru. Aktinidin protein sindirimine de yardımcı oluyor aslında. Bu da genel sindirimi rahatlatabilir.
Kahvaltıya eklemek ya da ara öğünde yemek pratik olabilir. Kivi dışında bir de klasik bir çözüm var, kuru erik suyu. Bunu da ele alıyor rehber.
Evet, kuru erik suyu. Çoğu kişi bilir ama belki mekanizmasını tam bilmez. Rehber bunu açıklıyor.
Evet, nasıl açıklıyor? Hani sadece anneanne tavsiyesi değil yani bu.
Değil, değil. Bilimsel bir temeli var. Rehber kuru eriğin doğal bir laksatif yani müshil etkisi olduğunu söylüyor. Bu etki içindeki sorbitol denen bir şeker alkolü ve bir de fenolik bileşenler sayesinde oluyor. Sorbitol bağırsaklara su çekiyor, dışkıyı yumuşatıyor. Fenolik bileşenler de bağırsak kaslarını uyarabiliyor. Günde bir küçük bardak kadar öneriliyor.
Anladım. Yani beslenmede su, lif, kivi, kuru erik gibi noktalar var. Peki ya hareket? Egzersizin sindirime etkisi sadece kilo vermek için değil yani.
Kesinlikle değil. Rehber bu bağlantıyı çok net kuruyor. Fiziksel aktivite özellikle düzenli yapıldığında bağırsak motilitesini yani o kasılma hareketlerini arttırıyor. Yürüyüş, yoga, yüzme, koşu, hatta direnç antrenmanları bile sindirim sistemini uyarıyor. Rehber günde sadece 30 dakika tempolu yürüyüşün bile fark yaratabileceğini söylüyor. Önemli olan sadece metabolizmayı hızlandırması değil, aynı zamanda karın kaslarını çalıştırması ve iç organlara yaptığı o hafif masaj etkisiyle bağırsakları fiziksel olarak da harekete geçirmesi.
Bu fiziksel etki kısmı ilginç. Hareket demişken rehberde beni en çok şaşırtan bölüm belki de şeydi, tuvalet pozisyonu. Modern klozetler aslında anatomik olarak en iyi pozisyon değilmiş. Bu biraz tuhaf geldi bana.
İlk başta evet tuhaf gelebilir ama açıklama mantıklı aslında. İnsan anatomisi çömelme pozisyonunda dışkılamaya daha uygun yapıda. Çömelirken veya dizler kalçadan yukarıda durduğunda puborektal kas dediğimiz bir kas gevşiyor ve rektumun açısı düzleşiyor. Bu da çıkışı kolaylaştırıyor.
Modern tuvaletlerde oturunca bu açı daha dar kalıyor.
Yani basit bir mekanik engel gibi bir durum. Peki pratik çözüm ne? Herkes alaturka tuvalete dönemez sonuçta.
Tabii ki. Çok basit bir çözüm öneriyor rehber. Ayakların altına küçük bir tabure koymak, bu şekilde dizler kalça seviyesinin üstüne çıkıyor ve çömelmeye benzer bir açı yakalanıyor. Belki başta garip hissettirir ama fizyolojik olarak daha doğru diyor rehber. Denemek lazım belki.
Denenebilir, evet. Peki biraz da bitkisel desteklere bakalım. Rehberde bitki çayları falan geçiyor mu?
Evet, bazı bitki çaylarının sindirimi rahatlatabileceği, gazı azaltabileceği belirtiliyor. Rezene, nane çayı gibi. Bunlar daha nazik seçenekler ama rehber özellikle bir bitki için ciddi bir uyarı yapıyor. Sinameki.
Hah, evet, sinameki. Çok bilinir kabızlık için. Nedir uyarı?
Sinameki gerçekten güçlü bir müshil. Çok etkili yani. Ama rehber diyor ki, bu etki bağırsakları tembelleştirir, uzun süre kullanırsanız bağımlılık yapar, yani bağırsaklar kendi kendine çalışmayı unutabilir. Bu yüzden sinamaki'yi sadece çok kısa süreli, hani birkaç günü geçmeyecek şekilde ve mutlaka bir doktora danışarak kullanmak lazım diyor. Doğal olması sürekli kullanılabilir demek değil yani.
Bu çok önemli bir ayrım. Dikkatli olmak lazım. Peki gelelim popüler konuya. Probiyotikler, şu bizim bağırsaklardaki küçük yardımcılar. Rehber flora ile kabızlık ilişkisini nasıl kuruyor?
Bağırsak mikrobiyota dengesinin dışkı kıvamı ve geçiş süresi üzerinde önemli bir rol oynadığını belirtiyor. Sağlıklı ve çeşitli bir mikrobiyota düzenli sindirime yardım ediyor. Rehber, yoğurt, kefir, lahana turşusu gibi fermente gıdaların doğal probiyotik kaynağı olduğunu söylüyor. Takviyelerin de faydalı olabileceğini ekliyor ama.
Ama bir dikkat noktası var mı takviyelerle ilgili? Çok fazla çeşit var çünkü.
Evet, burada da temkinli olmak lazım diyor. Eğer takviye alınacaksa düşük dozlarla başlanmalı ve ideal olarak bir uzmana, doktora veya diyetisyene danışılmalı. Çünkü her probiyotik farklı, herkesin ihtiyacı farklı. Rastgele yüksek dozda almak bazen işe yaramayabilir, hatta ters etki yapabilir.
Anladım. Lif konusuna bir kez daha dönelim mi kısaca? Rehberde psyllium, yani karnıyarık otu tohumu kabuğu diye özel bir liften bahsediliyor. Bu nasıl çalışıyor tam olarak? Diğer liflerden farkı ne?
Psyllium ağırlıklı olarak çözünür lif. Suyla temas edince jel gibi bir kıvam alıyor. Bu jel bağırsak içeriğine hem hacim katıyor hem de suyu tutarak dışkıyı yumuşatıyor. Geçişi kolaylaştırıyor yani.
Kabızlıkta etkinliği bilinen bir tür ama kullanımıyla ilgili önemli bir detay var.
Nedir o detay?
Psilyumu yemekle birlikte değil de yemeklerden biraz sonra veya öğün aralarında almak daha iyi diyor rehber. Çünkü oluşturduğu o jel yapı bazı besinlerin, özellikle A, D, E, K gibi yağda çözünen vitaminlerin emilimini azaltabilirmiş. Zamanlamaya dikkat yani.
Bu da önemli bir pratik bilgiymiş gerçekten. Peki daha az bilinen ama ilginç başka yöntemler var mı rehberde? Mesela kolon masajı diye bir şey okudum. Kulağa biraz farklı geliyor.
Evet, o da nazik yöntemlerden biri. Karın bölgesine kalın bağırsağın gidiş yönünü takip ederek, hani sağ alttan yukarı, sonra sola ve aşağı doğru dairesel hareketlerle hafifçe masaj yapmak. Bu masajın bağırsak duvarlarını uyararak hareketliliği arttırabileceği düşünülüyor. Özellikle sabahları kahvaltıdan sonra tuvalet ihtiyacını tetiklemek için denenebilir diyor rehber.
Kendi kendine yapılabilecek basit bir şeye benziyor. Bir de soğan. Genelde gaz yapar diye biraz çekiniriz ama rehber başka bir yönünü mü vurguluyor?
Evet, o da ilginç bir nokta. Soğan, frukto-oligosakkaritler yani FOS denen özel prebiyotik lifler içeriyor. Prebiyotikler neydi? Bağırsaktaki iyi bakterilerin besini. Bu iyi bakteriler çoğalınca da genel bağırsak sağlığı ve düzeni destekleniyor. Yani soğan dolaylı yoldan bağırsak hareketlerine katkı sağlayabiliyor diyor. Tabii çiğden ziyade hafif pişirerek tüketmek gaz sorununu azaltabilir diye de ekliyor.
Soğanın bu prebiyotik yönü de yeni bir bilgi oldu. Şimdi de modern hayatın gerçeği. Stres. Stresin mideye, bağırsaklara vurduğunu biliriz. Rehber bu zihin-bağırsak bağlantısını nasıl ele alıyor?
Çok net. Stres altındayken vücut savaş ya da kaç moduna giriyor ya, o durumda enerji hayati organlara gidiyor, sindirim gibi o an için ikincil görülen sistemler yavaşlıyor. Kan akışı sindirimden uzaklaşıyor, bağırsak hareketleri azalıyor. Kronik streste bu durum kalıcılaşabiliyor.
Peki strese karşı ne öneriyor rehber? Meditasyon falan mı?
Daha anlık, uygulanabilir bir şeye odaklanmış, derin nefes egzersizleri. Yavaş ve derin nefes alıp vermek, parasempatik sinir sistemini yani dinlenme sindir modunu aktive ediyor. Bu sistem devreye girince sindirim organlarına kan akışı artıyor, bağırsak hareketleri normale dönüyor, günde birkaç dakika bilinçli derin nefes almanın bile fark yaratabileceğini söylüyor.
Basit ama etkili gibi duruyor. Son olarak kahve. Pek çok kişinin sabah ritüeli ve tuvaletle ilişkisi biliniyor. Rehber bunu doğruluyor mu?
Evet, doğruluyor. Hem kafeinli hem de kafeinsiz kahvenin gastrin adlı bir hormonu tetikleyebileceğini belirtiyor.
Bu hormon da mide asidini ve bağırsak hareketlerini uyarıyor. O yüzden kahve sonrası tuvalet ihtiyacı sık görülür.
Ama bir aması vardır herhalde, değil mi?
Kesinlikle var, evet. Kafeinin aynı zamanda diüretik olduğunu, yani vücuttan su attığını hatırlatıyor. Aşırı kahve tüketimi dehidrasyona, yani susuzluğa yol açabilir. Susuzluk da kabızlığı kötüleştiren ana faktörlerden biriydi, başta konuştuk. O yüzden kahvenin faydasını görmek için abartmamak ve yanında mutlaka bol su içmek lazım diyor. Denge burada da şart.
Doğal çözümler sunuyor. Sudan life'a, hareketten tuvalet pozisyonuna, hatta nefesimize, kahvemize kadar birçok noktaya değindik. Tüm bunları toparlarsak ana mesaj ne sizce? Bana sanki dört temel şey öne çıkıyor gibi geldi. Su içmek, lifli beslenmek, hareket etmek ve stresi yönetmek. Kaynak da sanki hani geçici çözümler, müsiller yerine bu yaşam tarzı değişikliklerinin en sağlıklısı ve kalıcısı olduğunu söylüyor, değil mi?
Kesinlikle. Bence burada asıl etkileyici olan rehberin kabızlığa sadece böyle başa bela bir sorun olarak değil de vücudun bize bir geri bildirimi, bir verisi olarak bakmayı önermesi. Niye bu sinyali alıyorum sorusunu sordurtturuyor aslında. Ve cevap genelde yaşam tarzımızda çıkıyor. Bunu daha geniş düşününce sindirim sistemimizin genel sağlığımız için ne kadar merkezde olduğunu bir kez daha anlıyoruz. Bu sadece mekanik bir boşaltım değil yani. Bağışıklıktan tutun ruh halimize kadar her şeyi etkileyen bir ekosistem var orada. Bu rehberdeki bilgileri anlamak, kendi sağlığımızın kontrolünü ele almak için önemli bir adım bence.
Ve belki de üzerine biraz daha düşünmek için son bir nokta. Rehber doğrudan bundan bahsetmiyor ama bilim artık bağırsaklarımız için sık sık ikinci beyin diyor, biliyorsunuz. Bağırsak sağlığımızın bağışıklıkla, enerjiyle, hatta duygusal durumumuzla ne kadar bağlantılı olduğuna dair çok fazla kanıt var. Acaba diyorum bu rehberdeki aslında oldukça basit görünen önerileri su, lif, hareket, stres yönetimi, hayata geçirmek, sindirim sistemini iyileştirmek, sadece tuvalete daha düzenli çıkmanın ötesinde genel sağlığımız, enerjimiz, belki ruh halimiz üzerinde hani tahmin etmediğimiz başka ne gibi olumlu etkiler yaratabilir? İşte bu da bu bilgileri kendi hayatınıza uygularken üzerinde düşünebileceğiniz bir soru belki de.